Merhaba arkadaşlar, bütün babamla vs attı var.
Dynamike vs. Kim daha iyi? Tabii ki ben daha iyiyim.
Aynen babamla mıyım?
Hazır dedim. <clears throat> Hazır de hadi.
Dur tıkı basasmıyor.
You are stuck with me.
Ha, ben yapacağım o zaman, dur. Nereden? Buradan.
Aman da gidiyor.
Seçtim. Dur, diğerlerini de kapatayım.
Takımları kapat.
Bot olmasın. Ki seni rahat rahat öldüreyim.
Ya anne.
Hazır dedim.
Sen de sen var mı?
Ne özellik?
Sen de.
Sersemletme mi? Yok. Ben sersemletmeden de öldürebiliyorum.
Bak utanmak yok.
Enerji mi?
Beni utanmak yok arkadaşlar.
Arkadaşlar şimdi burası nasıl havaya uçurduğumu göreceksiniz.
Arkadaşlar inanmayın. Ha ha ha. Ben atıyorum, kasıyorum.
Ne oldu?
Sen kasıyorsun ama. Arkadaşlar bu korkak kasıyor ama.
Korkak değil, taktik yapıyorum ben.
O zaman ben de böyle kasıyorum. Bak saklanma.
Saklanmıyorum.
Saklanmak da yok arkadaşlar.
Hayır.
Sonra hemen de saklanıyor, beni pam pam vuruyor.
Kaçan sensin oğlum, ben geliyorum zaten.
Vuruyorsun, kasıyor musun? Bunu takayım. O tamam. Al sana bombe. Arkadaşlar bak. Ben sadece gidiyor. Allah zannetmeyi tutamadım. Tek bir tane zannetme saniye kaldı.
Sersemletme diyeceksin. Sersemletme değil, tamam mı?
Ben öyle diyorum ama. Burada mısın? Saklanma bak.
Ben saklanmıyorum oğlum.
Bak ortada attım. Artık ortayı ben yetiştim.
Geçeyim ben gelirim.
Gel. Nasıl geliyorum? Geliyorum. Zıpla. Arkadaşlar ben de zıplamayı biliyorum bak.
Zıplamak bizim işimiz.
Ben de zıplamayı biliyorum arkadaşlar.
Attım. Hop.
Bulmamda. Babamın da zekası tam giderken atlıyor. Baba böyle vurmuş gibi yapıyor, kasıyor. <laughs> Bak. Sonra gider ne oluyor? Bunu tutturmam gerek.
Bunu tutturursun.
Aa, tutturamadım.
<laughs> Allah kaç.
Bir arkadaşlar geldim babamı.
Gülerken öldüm ya. Tamam, Dynamike'da sen iyisin.
1-0. Ne?
Şimdi başka şey vs atalım.
Şimdi sen yes.
Ben mi seçeyim?
Hı?
Tamam. Bekle. Tik.
Tik. Ya ben tek de oynuyorum.
Hadi seçtim. Hazır dedim.
Basayım.
Bakalım.
Arkadaşlar kesin kaybettim. Çünkü babam çok iyi oynuyor. Çünkü ben çok kötü oynuyorum. En az olmak yok baba.
Tamam.
Bu yolma işlerden için.
Neredesin?
Bu tabii. Ablam bunu. İki hasar yedim. Değil mi? Hasar kesin bir daha sen ben bir hasar yedim. Ben bir şey yapıyorum. Kasma abi ya. Benim taktiğim yok ki ben öyle bir taktik yaptım ki. Yani benim zekamı yıkayamaz. O kadar iyi bir taktik yaptım. Buraya atla. Çok iyi taktik yaptım. Hop. Bir tane böyle. Asızlar kullanma koyusu mu baba? Hayır. Oha oha oha. Yuh. Yuh baba. Yuh. Yuh.
Bak çok oldu.
Hasar kesin geldi. Kas.
Özel gücüm geldi. Nereye kaçacaksın Uras?
Atma, atma, atma.
Attım kafayı.
Atma. Kas, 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 kas. Neden kasmadım?
Zaten beklediğim
Ya.
<laughs>
Sizi ben istiyorum.
Şimdi sen seçiyorsun. Seç. Kimi alıyoruz? Seç. Ben de aynısını alacağım.
Ben.
Nani mi? Ya ben bu Nani ile hiç oynayamıyorum ama. Hadi oynayalım. Hadi hazır de.
Dur.
Ha, bir sürü de özelliğim var yani. Onları da alacaksın. De bende hiçbiri yok. Hadi.
Hayır. Sen biliyorsun bunda.
Ya tamam, ben önemli değil. Boş ver.
Daha çok aksesuar var. Nani'nin dayı çok az kalkan, bir de kalkan buna kalp.
Basayım. Arkadaşlar ben nereye oynuyorum ama kimin kazandığını hiç belli olmaz. O kız rengi diye almadım ben. Ben bir sevmiyorum.
Pembeli pembeli. Pembeli rengi mi? Allah çok pis vurdu, kaç.
Hoppa. Oluyor mu? Bir mi vurdu? Gel lan buraya. Bütün mermilerden kalktım.
Ne oldu? Kaçıyorsun en son.
Buradasın. Ya baba sakın bana.
Saklanmıyorum oğlum.
Ben erkek gibi bak töreni bir girmiyorum.
Değil, ben sana girme demiyorum ki.
Tamam giriyorum.
Girersin. Yanlış.
Saklanmıyorum. Bu bir tane dedim, bu da tutardı.
Ne oldu? Ya yanlış yere sıktım.
Ya baba kutuya alacağım şimdi bana.
Ya ben kutuya sıkıyor, ben ne yapayım? Ben sana sıkıyorum aslında ama
Ya baba biliyorum kutuyu ya.
kutuları açtım. Olmamam lazım. Ben bir tane aldım ya yanlışlıkla.
Valla ben de aldım bir tane. Sakın buraya. <laughs> Ya ben de iki tane aldım. Yanlışlıkla sen de iki tane al. Bir iki tane alsana. Bir tane daha al. Aldın mı? Nani vs Nani arkadaşlar. Ben ortaya kaptım.
Ortayı kaptığını zannediyorsun.
Evet.
Beni gelmiş. Ay, çimen de gelmiş.
Şimdi bu biz niye çok güzel karakteri niye geçmiş?
Şimdi sıra bende. Şimdi sıra bende. Gel bakalım. Nerede benim? Hayır, ben onu istemiyorum. Benim şeyim nerede ya?
Şey karakterdir. Burada.
Tamam.
Sen ben de sayabilirim.
Al Shelly'yi.
Bu
Hazır de hadi.
ilk vuran kazanır. Öyle oldu.
Büyük ihtimalle öyle olacak. İlk vuran kazanacak. O yüzden ilk vuran ben olmam lazım. Ama ben daha yakışıklıyım.
Dur. Dur ben oynamak istiyorum. Neredesin? Saklanma. Buradasın. Ben o kadar sürede saklamadım.
Bunu. <laughs> Ama birazcık bu iyi olabilir mi?
Ne yapıyorsun? Kendin sürekli kaçıyorsun.
Bu da kötü benim için. Bak böyle daha soruyor. Nasıl durdum? Arkadaşlar deneniz gittiyse ben çok söyleyeyim. Dur. Ders.
Geliyorum.
Ders. Nereden?
Geldim.
Ben misin?
Geldim.
Ya baba.
Gel dedim.
Saklanıyorsun.
Nereye saklanıyorum?
Ya babam. Sen süper gücü ne yapacak yakını diyorsan uzaktan oynaman gerekiyor. Süper gücü geldi.
Tamam o zaman oynayacağım. Oo, özel gücün var. İyisin.
Evet.
Gel gel korkma. Öyle bana bakarak oynuyorsun yalnız.
Ya ama saklanıyorsun sen de.
Gel şimdi.
Nereye saklanıyorsun?
Gel. Aa, dokunsam ölüyordu.
Arkadaşlar.
40 canı kalmıştı.
Bir canım kalmıştı. Çok insan oluyordu.
Evet arkadaşlar, bu kadar yeterli.
Görüşürüz.
Görüşürüz.